Evet, bugün bütün gün var ya bilgisayar oynayabilirim. Moni hadi başlayalım.
Hop ben açtım bile.
Ece hadi şu adamı vur artık. Niye vuramıyorsun hala?
Ya Lia abla vuramıyorum. Senin kadar iyi vuramıyorum. Ne yapayım?
Ya şuradaki adamı yakalasanıza ya, hadi ya.
Ya Ece niye yapamıyorsun ya? Bak delirtme beni ya.
Ya ben sizin kadar iyi oynayamıyorum. Ne yapayım ya? Ne yapayım?
Ben senin bu bilgisayarını kırarım. Bak tamam mı? Kırarım sonra gelirim böyle. Şöyle camdan aşağı atarım tamam mı? Bir daha da sakın bizle oyuna girme.
Ya atma atma.
Ya Moni abi neden aşağı attın ya? Neden?
Zaten 0'a 18 gitmişsin. Hiç adam vuramamışsın. 18 kere de ölmüşsün.
Öyle yaptın diye kızın bilgisayarını atmak zorunda mısın Moni? İnanamıyorum sana ya.
Hak etti bunu. Kötü oynadığı için bunu hak etti.
Sanki kendisi çok iyi oynuyor Lia abla. Kendisi de kötü oynuyor ki.
Konuşmaya devam edersen bunu da alırım ve atarım tamam mı?
Aa, yapma Moni.
Al bakayım.
Ya biz ona para verdik ya. Para verdik ya. Niye atıyorsun aşağı?
<laughs>
Gerçekten sana inanamıyorum. Ne kadar kötüsün ya. Bir oyun oynayamadım diye bunu yaptın.
Hak ettim bunu tamam mı? Bir dahakine adam vurursun.
Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Gidelim bakalım.
Aa, kapımı çalıyor. Geliyorum geliyorum bekle.
Gerçi babam açardı. Biz niye geldik ki ya? Baba.
Evet.
Efendim çocuklar.
Kim gelmiş?
Polis gelmiş.
Polis mi?
Polis mi?
Ne?
Polisin ne işi var?
Polisin ne işi var? Bilmiyorum. Polisin ne işi var ki?
Polis senden bahsediyor kızım, ne yaptın yine?
Efendim mor saçlı kız burada mı yaşıyor?
Hayır. Mor saçlı kimse yaşamıyor burada. Bence bilgisayar oynamaya geri gidelim.
Aa, gördüm gördüm.
Evet. Polis memuru bey burada yaşıyor.
Gördüm memur hanım.
Hayır.
İçeride içeride gördüm onu.
Burada yaşamıyor ya. Niye öyle söylediniz? Bir dakika. Bir dakika. Hayır. Girmesin içeri. Moni içeri girmesin.
Ya dursana kızım ya, bir olayı öğrenseydik.
Gelin buraya gelin gelin. Giriyoruz içeri giriyoruz içeri.
Tamam tamam girsinler ya, size bir şey söyleyeceğim. Bir şey oldu. Bir şey oldu.
Memur bey ne oldu ya? Ne oldu? Niye geldiniz ya Lia'nın evine?
Evet memur bey ya, niye böyle daldınız eve bir anda?
Ha, niye daldınız?
Evet, niye böyle daldınız? Niye daldınız ha? Niye daldınız?
Mor saçlı kız hakkında bir şikayet var.
Ne? Ne şikayeti?
Ya Lia ne yaptın ya?
Ya, hayır.
Yine seni niye şikayet ettiler?
Kızım yine ne yaptın ya?
Niye bana suç atıyorsunuz? Hanımefendi hakkınızda suçlama var, tamam mı? Sizi aramak zorundayız. Bir dakika, galiba Moni baba, ben McDonald's'a gitmiştim. Tuvalet kağıdı bitmişti. Ben de temizlemeden çıktım. <laughs> Onu mu diyorsunuz?
Ya böyle bir şey niye yaptın kızım ya?
Pis mi bıraktın? Allah'ım ya Rabbim ya.
Pislik seviyesi yüksek ya.
Değil mi polis bey? Ondan arıyorsunuz değil mi? Başka bir şey yapmadım çünkü ben.
Size vermem gereken bir not var.
Ne notuymuş? Bakayım, ver bakayım. Ne yazıyor bu notta?
Aa, ne notu ya? Yoksa hapis kağıdı mı?
Bakıyorum, Lia buradaydı.
Hapse mi gireceksin?
Yok, Lia buradaydı yazıyor. Ben McDonald's'ta bırakmıştım bunu. Tuvalet kağıdı koymamışlar. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Ha? Tuvalet kağıdı koymadılarsa ben ne yapayım?
Polis bey artık burada ne olduğunu söyler misiniz?
Evet, ne olduğunu söyler misiniz?
Ve ayrıca evinizi aramamız gerekiyor. Burada bir hırsızlık olmuş.
Ne?
Ne hırsızlığı ya?
Vallahi hırsızlık yok. Baba yok öyle bir şey. Niye bana inanmıyorsunuz?
Ya polis memuru bey böyle bir şey
Hayır.
Çabuk çabuk memur hanım, memur hanım evi arayalım, üst kata çıkalım hadi.
olmaz ya.
Hayır bir dakika ya, üst kata çıkmayın. Niye üst kata çıkıyorsunuz?
Hadi hadi çıkalım, çabuk çabuk çıkıyoruz, yürüyün.
Yoksa sakladığınız bir şey mi var hanımefendi? Hayır hayır hayır.
Oh, ne oluyor ya? Yine ne oluyor ya?
Sakladığım bir şey yok. Bir dakika ya, nereye gidiyorsun? Orası benim odam. Oraya girmeseniz olur mu? Ama bir dakika, sizin izniniz yok mu?
Polis bey, arama izniniz var mı? Kağıdınızı gösterin bakalım.
Arama izniniz var mı? Var mı?
Benim arama iznim var. Çabuk memur hanım şu çekmecelere bakalım hadi.
Çekmecelerime bakabilirsiniz. İstediğiniz kadar bakın. Çekmecelerimde hiçbir şey yok baba. Hiçbir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ama neden senin odana girdiler direkt?
Aa. Bir dakika, bir dakika. Memur bey bir gelir misiniz buraya?
Ne oldu ya? Bir dakika geliyorum.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu?
Aa, lan bu çekmecenin içindeki zümrütler şaka mı? Yakaladık hırsızı.
Ne zümrütü?
Ne zümrütü? Bir dakika. O zümrütler benim değil ki. Hayır, hayır.
Lia bu zümrüt blokları nereden buldun?
Kızım sen ne yaptın?
Lia abla sen bunları nereden buldun?
Bir dakika arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma var. Polis bey, bunları ben almadım. Benim böyle şeyler işim olmaz.
Lia hırsız olmuş.
Ya hayır, ben yapmadım baba. Bir dakika, burada yanlış bir anlaşılma var. Bakın ben kurban oluyorum.
İnanamıyorum sana kızım, inanamıyorum.
Hayır. Bakın ben polis bey anlatabilir miyim? Ben McDonald's'a gitmiştim.
Sizi tutuklamam gerekiyor.
Hayır.
Ellerinizi kaldırın çabuk.
Ne? Ne? Hayır, beni niye tutukluyorsunuz? Hayır lütfen beni tutuklamayın.
Sizi tutuklamam gerekiyor ne yazık ki.
Hayır.
Çabuk çabuk kaldırın elleri.
Hayır hayır. Ya tamam da tamam ya. Tamam da baba ben çalmadım. Valla bana inan ne olur.
Senin gibi bir kızım yok bundan sonra, yürü git pislik.
Tutuklayın tutuklayın şunu.
Bir dakika, bir dakika, beni niye tutukladınız? Bu kelepçeler şaka mı?
Karakola gidiyoruz, hadi düşün önüme.
Götürün bu hırsız kızı. Bundan sonra benim kızım değil bu.
Baba ne diyorsun? Saçma sapan konuşma. Bir dakika.
Yürü git. O zümrütler nereden buldun sen?
Ya baba hayır ya, bir yanlış anlaşılma var polis bey.
Ya bir açıklaması vardır ya, suçlamayın hemen.
Polis karakolunda açıklamasını yapar. Yürü düş önümüze, gidiyoruz.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Ya inanamıyorum baba. Moni bir şey yapsanıza. Götürüyor adamlar beni.
Lia geleceğim, merak etme.
Ne yapacağız kızım? Hırsızlık yapmışsın.
Ben ne hırsızlığı yapacağım?
Geleceğim ben, geleceğim.
Yazıklar olsun, bana inanmıyorsunuz ya, size yazıklar olsun, tamam mı? Hiçbir şey demiyorum.
Ben inanıyorum, ben inanıyorum, geleceğim.
Ya polis bey bakın avukatımı aramak istiyorum, tamam mı? Lütfen beni böyle yargısız infaz yapmayın.
Ararsın ararsın, oraya gittiğimizde ararsın herkese, hadi düş önümüze.
Aa, inanamıyorum ya, inanamıyorum. Hey polis bey bakın avukatım bana aratmadınız. Ben burada daha ne kadar kalacağım he?
Yakında öğrenirsin onu, tamam mı?
Ya tamam ya, tamam tamam tamam, gidin başımdan. Aa, bunlar kim ya? Bunlar kim ya? Sen niye ağlıyorsun he?
Ya patlıcan kafa, artık susacak mısın?
Susmayacağım. Sana ne oluyor ha? Sana ne oluyor? Eline bıçak almışsın.
Oğlum bak beni sinirlendirme, tamam mı?
Tamam ya, tamam tamam, korktum zaten, uzak durun. Sen niye ağlıyorsun ha? Sen niye ağlıyorsun? İşten mi kovuldun? İşten mi kovuldun yoksa?
Beni işten kovdular.
Niye işten kovdular seni? Tahmin edebilir miyim? <laughs>
Patatesleri kızartamamış. <laughs>
Patateslerimi kızartamadın.
Ya gülmeyin gülmeyin.
Ne oldu ya? Söylesene, elinde de spatula var. Sen niye tutuklandın? Sen niye tutuklandın? Ben anlamadım ki siz niye buradasınız?
Ben marketten bir sürü lollipop çaldığım için beni buraya attılar.
Lollipop mu? <laughs> Hayatımda daha saçma sapan bir şey görmedim. <laughs> Peki sen niye tutuklandın McDonald's adam?
Tuvaleti temizlemeyi unuttuğum için işten atıldım.
Lan yoksa bu benim gittiğim McDonald's'taki çalışan mı? <laughs> Neyse gençler, üzülmeyin ya. Şey yapalım. Bir şey söyleyeceğim. Bir toplanabilir miyiz şöyle? Bir toplanabilir miyiz lütfen?
Evet, ne söyleyeceksin söyle bakalım.
Bakın beni buraya yanlışlıkla soktular, tamam mı? Beni hırsızlıkla suçladılar ama ben hırsız değilim.
Ben de hırsızlık yapmadım, beni de buraya attılar.
Yalan söyleme. Az önce bana lollipop çaldım dedin, tamam mı? McDonald's adam, sen de haksız yere tutuklandın.
Lollipop'tan ne olur ki?
Evet, lollipop'tan ne olur?
Ben de hırsız değilim, ben de hırsız değilim.
O zaman biz buradan kaçalım. El ele verelim ve buradan kaçalım. Ben buradan kaçmanın yolunu biliyorum.
Nasıl kaçacağız söyle bakayım.
Tamam, şimdi bizi böyle dışarı çıkartacaklar, tamam mı? Hava aldığımız yer var ya, oraya çıkacağız. Orada bir tane gizli tünel var.
Evet.
Biliyorum, ben daha önce hapse düşmüştüm çünkü.
Oo, dışarıya çıkıyorum, artık özgürüm.
<laughs> Aa, evet ama bir dakika, polislerin bizi güneşe çıkartması, yani dışarı çıkartması lazım. O yüzden ne yapsak ya?
Polis bey, bizi biraz çıkarsanıza daraldım burada.
Polis bey. Evet. Bizi biraz dışarı çıkartın ya. Hava alalım ya.
Altıma kaka yaptım, çıkarın beni.
Evet, altta kaka yapmış. Bizim biraz hava almamız lazım polis bey, lütfen.
Tamam ya, zaten açık hava saatiniz gelmişti. Açıyorum kapıyı, çıkın hadi.
Aç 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 aç, hadi çıkalım çıkalım çıkalım. Bana bakın, uslu durun, dışarıda çok yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Ya tamam tamam, hadi bizi götürün ya.
Ya biz ne yaramazlığı yapacağız ya. Evet biz biraz hava alalım, bize yeter. Hadi gidelim, hava almaya gidelim arkadaşlar, havamızı alalım ya. Hadi nereden çıkıyorduk ya? Buradan mıydı? Aha buradan. <clears throat> Polis bey, siz bizim başımızda mı duracaksınız ya?
Oh be, sonunda güneş.
Biz biraz gidelim ya. Şöyle bir oturalım hadi, tavla atalım. Tavla yok mu?
Ya ne başınıza duracağım, ne yapıyorsanız yapın, hadi gidelim.
<laughs> Zaten buradan kaçamazlar. Yürü gidelim. <laughs> Enayileri gördünüz mü?
Patates kızartmam lazım, patates.
Nerede tünel vardı söylesene.
Hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika, oradan değil ya. Ne yapıyorsun be adam? Gel şuradan bir yerden de. Şurayı bir kırar mısınız? Elinizdeki spatulalarla.
Ha, biliyorum biliyorum.
Buradan mıydı lan? Aha buradan, vallahi buradan. Bir dakika.
Burası mıydı?
Şöyle geçtik mi? Aha aşağı inin çabuk. Gelin peşime, peşime gelin çabuk. Aha çıktık lan, çıktık çıktık.
Sen burayı nereden biliyorsun la?
Burayı ben yaptım, biliyor musunuz?
Ya hadi oradan yalan söyleme.
Ya saçma sapan konuşma.
Patates kızartmaktan patates olmuş kafası ya.
Arkadaşlar vagonları alacağım şimdi. Evet, patates olmuş kafan gerçekten.
Evladım burada ne işiniz var?
Ha, bu kim be?
Amca sen de kimsin ya?
Sen kimsin be? Amca elinde bir örümcek var. Farkında mısın? Bu tip ne ya? Bunun burada ne işi var?
Ya ne varmış benim tipimde? Ben bunları çok seviyorum.
Amca çok seviyorsun da bu tünelde arkadaşlar bir sürü örümcek var burada. Nasıl geçeceğiz.
Ya amca sen burada bunlarla ne yapıyorsun?
Harbiden ne yapıyorsun ya? Bizi oyalama amcacığım. Biz hapisten kaçıyoruz. Hadi şu vagonları koyup şuradan uzaklaşalım. Herkes bir tane vagonunu alsın. Bak ben öndekine bindim. Amca sen de kaçıyorsan kaç bizimle ya.
Çocuklar ben burada kalıyorum, hadi görüşürüz.
İyi, tamam amcacığım biz kaçar. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar koşun. Oh, bir sürü örümcek var.
Bunlar neymiş ya böyle?
Aa, niye gitmiyorum ya? Niye gitmiyorum? Yol bozuldu. Oh, tamam. Aferin, ittirin beni. McDonald's adam gel peşime.
Geliyorum, bekleyin.
Aa, bu yol niye bitmiyor ya? Ne zaman bitecek? Bu yolu sen yapmamış mıydın? Söylesene.
Yok, ben yalan attım, yalan.
Evet ya söylesene.
Aha, aha bitti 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 bitti, gelin. Oh be, vay.
Orada ne var?
Burada bir çıkış var arkadaşlar. Şimdi buradan sonra siz birbirinize emanetsiniz. Ben kaçar, tamam mı?
Aa.
Sen bizi bırakıyor musun şimdi?
Sonuç olarak kaçtın. Tabii bırakacağım. Bana ne ya, bundan sonra ne yapıyorsanız yapın. Ama bana bak, lollipop falan çalma, tamam mı? Usludur.
Bundan sonra kocaman lollipoplar çalacağım.
Aa, ne yaparsan yap, ne yaparsan yap.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ben eve gidiyorum ya. Polislerin beni yakalamaması lazım. Baba, Moni, Josh geliyorum. Baba, baba, Moni kapıyı açın. Moni, baba, Josh.
Aa.
Moni şu kapıya baksana ya. Kim gelmiş?
Aa, Lia geldi, Lia. Ya nasıl geldin sen?
Oh, hapishaneden kaçtım.
Sen niye buraya geldin? Sen niye geldin buraya?
Niye gelmeyeyim babam? Delirdim mi ya? Hayır, hayır, hayır.
Yürü gidiyorsun.
Hayır baba, ben
Yürü.
Ya dur dur dur. Lia'yı alın içeriye.
hırsız değilim. Evet, evet.
Lan ne duru hırsız lan bu. Ne istiyorsun sen?
Ya saçmalama ya, değildir ya.
Değil, değil. Bir beni dinleyin ya.
Nasıl değilmişsin söyle bakalım. Hani niye kaçtın hapishaneden?
Bence de Lia abla. Bence de Lia abla hırsız değildir. Ona hırsız demeyi kesin.
Ben şimdi polisleri arıyorum. Bekle sen.
Hayır, hayır baba, dur dur dur, bir şey söyleyeceğim. Bir yanlış anlaşılma var.
Hayır hiçbir şey söylemiyorsun. Yürü git.
Ya ben Moni, sen bana inanıyor musun? Lütfen bana inandığını söyle.
İnanıyorum, ben sana inanıyorum.
Polis yok mu? Hırsız var evimizde.
Şunu durdurun ya, durdurun.
Polis.
Baba yapmasana babuşka, yapma lütfen, durun.
Polis.
Baba dur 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 dur, sana her şeyi anlatacağım. Bak anlatacağım, ispatlayacağım. Hırsızın ben olmadığını bir şekilde ispatlayacağız değil mi Moni? Yardım edecek misin bana?
Nasıl ispatlayacaksın? O zümrütler nasıl çıktı oradan?
Edeceğim, edeceğim.
Baba bak şimdi, bu işte bir yanlış anlaşılma var. Benim Zümrüt'le alakam olmaz. Ben zaten Zümrüt sevmiyorum, bilmiyor musunuz ya?
Hı? Ama senin odandan çıktı sonuç olarak.
Bir dakika. Polisleri aramadın değil mi baba? Doğru söyle.
Vallahi aradım kızım, artık yakalayacaklar şimdi seni.
Yemin et. Moni beni sakla. Lütfen beni sakla Moni.
Ya niye aradın ya?
Kaçıyor. Polis memuru bey
Ya
Moni beni sakla.
kaçıyor.
gel Lia.
Burada burada.
Moni beni sakla lütfen.
Lia seni saklamam lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Bakın üst kata çıkıyor.
Hayır hayır hayır.
Gelin gelin gelin.
Hayır. Moni benim yerimi söyleyecek. Yerimi söyleyecek Moni.
Merak etme, merak etme. Gir şuraya çabuk. Açıyorum.
Moni abi aslında aşağıda bir yer vardı tuzaklı. Oraya mı götürsek acaba Lia ablayı?
Aa, doğru ya, harbiden burası çatı katıydı. Hadi oraya gidelim o zaman.
Bir dakika bir dakika, ya polisler geldiyse? Aşağıda polis sesi duyuyorum.
Aa, bir dakika. Aa, sanırım gelmişler.
Yemin et bakayım. Babam polislerle mi konuşuyor?
Evet polis bey buraya geldi. Kaçmış hapishaneden.
Moni, Moni git desene. Burada Lia diye biri yok desene. Hadi git git git, hiç yok olmadı de.
Bekle bekle, biliyorum biliyorum ne yapacağımı, bekleyin. Aa, Lia'yı gördüm, gelin arka bahçede, şurada şurada, gelin beni takip edin.
Hadi git git git.
Ne arka bahçesi, yalan söyleme Moni.
Burada burada, gelin polisler.
Ecoş, Ecoş aşağı iniyorum ben Ecoş. Gel benimle gel.
Yalan söylüyor.
Polis bey bu da yalan söylüyor.
Hu Ecoş gel buraya çabuk, kapıyı kapattın mı?
Kapattım Lia abla, merak etme, sen burada saklan, sakın dışarı çıkma, tamam mı? Ben yukarı gideyim.
Tamam tamam sen git hadi. Hadi git git git, kapıyı da kapat Ecoş. Bir dakika. Bunlar ne lan? Gıcık Lia, hırsız Lia, ne? Ağla Lia mı? Bunlar ne be? O bir dakika, siyah saç mı? Siyah saç, siyah saç. Lan burada siyah saçlar var. Moni aşağı gel çabuk Moni.
Geldim geldim geldim. Polisleri atlattım.
Moni, Moni şunlara bak. Bak yerde siyah saçlar var, görüyor musun?
Oha bir dakika, hırsız Lia siyah saç, ağla Lia siyah saç, gıcık Lia.
Evet. Ağla Lia, gıcık Lia.
Lan kim koydu bunları? Lan burası niye nasıl bir yer?
Ben de anlamadım, bir sürü diamond bunların içinde ne? Oha Moni şunlara bak. Bir sürü elmas var bunların içinde.
Oha her yer elmas dolu, altın dolu.
Ne?
Kim lan bu?
Kim çaldı lan bunları? İnanamıyorum Moni, her yerde, her yerde. O inanamıyorum ya, şaka mı bu? Ben inanamıyorum. Biri bana... Aa, bir dakika, burada kitap ve kalem var Moni. Burada bir şey var.
Kitapla kalem mi? Ne yazıyor ne yazıyor oku.
Her şeyi çalıp suçu Lia'ya attım. Ha ha, beni asla bulamayacaksınız. Efik mi? Ne Moni? Baksana şuna.
Ver bakayım, bakıyorum.
Bak oku oku oku.
O harbiden Efik çalmış.
Lan Efik suçu bana niye atıyor? Moni niye böyle bir şey yapıyor ki?
Ulan boklu popo Efik, seni mahvedeceğim.
Moni bu saç tellerini aslında alıp polise verebiliriz. Elimizde bir de kitap var. Yani bu bir kanıt aslında. Şunların da fotoğrafını mı çeksek, ne yapsak?
Aa, doğru, çekebiliriz aslında. Bir saniye, telefonumu çıkarıyorum şimdi.
Tamam çek şunları. Ben de şu saçı bir alayım yerden. Aa, Moni hadi şu saçı alamıyorum, yapışmış.
Bir dakika şimdi. Çıkardım telefonumu. Fotoğrafını çekiyorum.
Çek, çek şunu fotoğrafını. Şunları da çek. Hırsız Lia'yı falan da çek, tamam mı?
Tamam. Çekiyorum. Hepsini çekiyorum. Notu da çekeyim.
Kitap tüyü sende mi? Kitap tüyü onu zaten polise veririz. Moni direkt kanıt o zaten.
Ha, doğru doğru.
Tamam mı?
Çekiyorum videoyu, her şeyi. Evet memur bey, şunun içine bakın.
Çek, çek beni de çek. Memur bey beni çek, beni çek. Memur bey burası ispattır. Gördüğünüz gibi kanıt bunlardır. Efik suçu bana atmaya çalışmıştır. Burada bir sürü diamond var. Hiçbir bana ait değil. Komplo kurulmuş evimin altına gördüğünüz gibi. Bunları ben yapmadım. Bu altın da çalmış. Moni çekiyorsun değil mi?
Evet çekiyorum.
Tamam şimdi bu saç tellerini, kitabı ve bu fotoğrafları size getireceğiz. Lütfen beni serbest bırakın ve aramayı kesin.
Evet evet, getireceğiz, hepsini getireceğiz.
Moni topla, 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 topla.
Bunu da topladım. Tamam, şunu da şöyle topladım.
Baba, Ecoş aşağı gelin çabuk, aşağı gelin, aşağıdayız.
Sen aşağı mı indin? Geliyorum şimdi.
Gel gel Ecoş gel.
Bekle bekle.
Geliyoruz Lia abla, geliyoruz.
O babamın suratını göreceğim şimdi Moni. Bana inanmıyordu, göreceğim şimdi. Gel gel baba gel, geliyor musun?
Ha, geliyorum. Ne oldu?
Gelin gelin.
Ne oldu Lia abla, ne buldunuz?
Suçlu Efik'miş.
Evet suçlu Efik'miş. At babama kitabı.
Bakın kitabı
At babama, oku baba.
Hani?
Oku.
ve sandıklara bakın, bir sürü maden var.
Allah Allah. Efi'ye bak sen. Onu bulup da bir döveyim şimdi ben.
Baba Efik'i nereden bulacağız? O kaçmış, kitapta yazıyor ki beni asla bulamayacaksınız. Efik nereye saklanır ki Moni, Ece biliyorsunuz mu?
Ben hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok aklımda.
Bu çöpleri falan karıştırıyordu. Çöpe saklanmıştır büyük ihtimal.
Evet. Evet.
Bir tane şehirde büyük bir çöp var. Onun içine girmiştir kesin. Gelin bulalım.
Doğru. Moni biliyorum onun nerede olduğunu. Şehir çöplüğünde. Yürü gel gidelim alalım.
Gidelim çabuk çabuk çabuk.
Oraya gideceğimizi tahmin etmemiştir. O yüzden bulamayacaksınız dedi enayi. Ama biz onu bulacağız Moni. Hadi çık. Yürüyün yürüyün Kesin burada bak, kesin burada.
Gel lan buraya. Oğlum seni bitirdim. Gel lan buraya.
Pislik.
Lan
Pislik Efik.
Eşek sıpası seni. Gel buraya.
lan Efik çık lan ortaya, çık
Efik!
Çık lan.
ortaya.
Dışarı çık Efik.
Ulan seni bitirdim oğlum.
Aha Efik.
Çık. Çık buradan.
Efik.
Aha gel lan buraya.
Ha? Seni yakalayamayacağımızı mı sandın lan Efik ha?
Gel lan buraya.
Ha, ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan sen? Niye suçu bana atıyorsun lan her şeyi çalıp çalıp?
Siz bunu nasıl öğrendiniz söyleyin bakayım.
Lan zaten evimin altına not koymuşsun. Ayrıca orada bir tane iki üç tane saç teli vardı değil mi Moni? O saç tellerini yakaladık senin.
Evet Efik, niye böyle bir şey yaptın?
Sen var ya iğrenç birisin Efik, iğrençsin.
Gel buraya gel. Bitirdim oğlum seni.
Bunu yaptım çünkü Lia herkes seni seviyordu. Beni sevsinler istedim.
Ulan seni sevmemizi istiyorsan niye insan gibi davranmıyorsun ha? Böyle yaparsan kim seni sever ha Moni,
Lan
Oğlum bunun her tarafı
söylesene.
oğlum sen bunu bırak onu yere, yere
sümük ya. Yürü git ya.
Hayır.
bırak onu yere. Ulan seni var ya, seni var ya uçururum lan havaya.
Moni ne yapıyorsun? Moni dur, onu polise vermemiz lazım. Hayır hayır.
Ulan bir daha böyle bir şey yaparsan seni harbi diyorum uçururum.
Gel lan buraya. Efik baba Efik'i sırtla polise götürelim.
Lia, Lia bir dinler misin?
Gel.
Hayır beni bir dinleyin, beni bir dinleyin.
Gidiyoruz. Hayır bırak bırak.
Söyle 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 söyle, ne
Polise
Polise
yapacağız?
gidiyoruz.
götürmeyeceğiz. Polise götürmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Onu hak ettiğini yapacağız. Getirin onu buraya. Getir buraya.
Evet ama Moni o zaman polis beni arar.
Gelin meydan dayağı. Meydan dayağı. Gelin gelin gelin. Bak tam buraya gelin.
Beni arar polis. Durun lütfen. Polise gitmemiz lazım. Yoksa beni tutuklayacaklar.
O zaman polisin önünde onu uzaya gönderelim.
Ya boş ver ya Moni. Gel götürelim polise, yoksa beni tutuklayacaklar diyorum. Bu daha mı iyi?
Ya of ya. Tamam neyse hadi adaleti sağlayalım.
Yürü lan Efik polise. Hapishaneye gidiyorsun.
Gidiyoruz lan.
Lütfen beni götürmeyin polise lütfen.
Sümüklü çocuk seni. Sus.
Gideceksin oğlum, gideceksin. Yoksa beni alacaklar. Pislik seni.
Lütfen beni götürmeyin.
Yürü lan, yürü hapishaneye yürü.
Lütfen beni buradan çıkarın, bir daha yapmayacağım.
Kapat lan ağzını. Orada kal da sen birkaç gün aklın yerine gelsin sümüklü.
Hadi kal bakalım. <laughs> Ezik. Hadi gidelim çocuklar, gelin karpuz yiyelim.
Pisliksin oğlum, pisliksin.
Hadi gidelim Moni, gel gidelim de karpuzumuzu hatur hutur yiyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Ve asla hırsızlık yapmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava telefon.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.